Merhaba canlarım. 2 Kasım 2025 Pazar günü reyting sonuçları elimde. Bu hafta gerçekten çok heyecanlı gelişmeler var arkadaşlar. Bir tarafta tek başına krallık ilan eden dev bir yapım, diğer tarafta umutları sönen diziler. Hatta bazıları o kadar kötü başladı ki tanıtımlarını izleyenler "Ben bunu mu bekledim?" diye düşünüyor olabilir. Hazırsanız bu haftanın reyting şölenine başlayalım. Arkadaşlar, Teşkilat bu hafta tam anlamıyla piste çıktı ve 6,71 reyting ile krallığını ilan etti. Yeni gelen rakipler ona burnunun ucunu bile gösteremedi. Resmen tek başına sahneyi domino etti. Sahtekarlar 3.81 ile ikinci sırada ama maalesef ilk iki bölümün verdiği umut havada kaldı galiba. İzleyicilerin ilgisi sanki rüzgarla savrulmuş gibi dağıldı. Çarpıntı 3.40 reyting ile yine aynı tempoda devam ediyor arkadaşlar. Bu dizi gerçekten tutarlılığın timsali. Her hafta aynı çizgide ilerliyor. Ne yukarı ne aşağı. Bereketli Topraklar ise 2.38'de maalesef büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. O kadar iddialı tanıtımlar yapılmıştı ki sonuç resmen rezalet seviyesinde kötü bir başlangıç oldu. İşte arkadaşlar, bu haftanın reyting analizi de burada son buluyor. Teşkilatın krallığı, sahtekarların düşüşü, çarpıntının tutarlılığı ve bereketli toprakların fiyaskosu. Hepsi bir arada. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yarın yine buradayız. Yeni reyting analizleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.